Biri bunu alabilir mi?
Ha.
Var.
Birlik teşekkürler.
Duvarın üstünden peekleyeceksen gel yan yana.
Bak bir tane vuracağım, izle. Ananı sikeyim, ne iş?
B var.
Dolduruyorum.
Döneyim mi?
Giremez zaten buraya.
Çünkü A'yı tane
Dolduruyorum.
Bir de dikkat edin. Ben bir de döndüm.
Şey, ölürsen veririz kanka şeyi.
Tamam ben
Bunlar ses yapıyor sanki orada ya.
O zaman A'ya geri dönüyorum. Bir de dikkat edin. Oynuyorlar lan bayağı bayağı.
Amına koyayım, kör olmadılar boldan dolayı ya.
Oğlum o site nasıl gitti ya? O site nasıl gitti ya?
Toprağa dön. Bir düşman kaldı.
Ananın amı.